AnalizTv kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Onu ilk kez on yedi yıl önce ekranda izledik. Yeteneği kadar duru güzelliği ve duruşuyla kısa süre adını zirveye yazdıran isimlerden oldu. Birçok önemli projeye imza attı. Uzun bir aradan sonra Fahriye Evcen'le buluştuk. Yeni dizisini, hayatını, Burak Özçivit'le evliliğini ve oğlu Karahan'ın doğumuyla yaşadıklarını konuştuk. O an unutmak mümkün değildi. Sesini duyduğumda hıçkıra hıçkıra ağladığımı hatırlıyorum dedi. Son sözleşmemizin üzerinden tam tamına yedi sene geçmiş. Bu süreçte Fahriye Evcen evlendi, bebeğini kucağına aldı, ekrana biraz ara vermişti, geri döndü. Röportaja başlamadan önce öncelikle nasılsın, mutlu musun diye soruyorum. Gözleri ışıldayarak ve gülümseyerek evet çok mutluyum diyor. Hayatında köklü değişimler yaşadı ama o hala aynı, çok sıcak ve samimi, kusursuz yüz hatları ve fiziğiyle de bana Barbie bebeklerini anımsatan Fahriye Evcen'le başlıyoruz muhabbeti. Yıllar seni nasıl değiştirdi, ne yönde şekillendirdi sence diye sordum. Zaman ve hayat herkese süreciyle birlikte ne katıyorsa bana da onları kattı. Olgunlaşmak, daha farkında olmak, anın değerini bilmek, hem kendine hem de dışarıya farkındalığının yükselmesi. Bunların hepsini kapsıyor dedi. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olun. Görüşmek üzere.